Merhaba arkadaşlar. Bugün 12. sınıflarda redoks tepkimelerinin denkleştirilmesini göreceğiz. Redoks tepkimeleri denkleştirirken önce bir redoks tepkimesini hatırlayalım. Geçen derste işlemiştik. İndirgenme ve yükseltgenmenin olduğu tepkimelere biz redoks tepkimesi diyorduk. Yükseltgenen madde elektron veren maddeydi. İndirgenen madde de elektron alan maddeydi. Şimdi redoks tepkimeleri denkleştirirken normal denkleştirmeden biraz daha farklı. Şu aşağıdaki yolları izleyeceğiz. Sonra da birkaç tane soru çözeceğim aklınıza yerleşsin diye. Denklemdeki elementlerin değerliklerini yazıyorum. Geçen ders ne yapmıştık? Bilinen elementlerin yükseltgenme basamaklarından bilinmeyenlerini hesaplamıştık. Yükseltgenen ve indirgenen maddeleri bu şekilde tespit edeceğiz şuradaki sorularda. İndirgenme ve yükseltgenme yarı reaksiyonlarını yazacağız. Yarı reaksiyonları yazdıktan sonra en önemli şey elektronları eşitlemek. Çünkü redoks tepkimeleri neydi? Alınan elektron ve verilen elektron sayısı birbirine eşit oluyordu. Yük denkliğini sağlayacağız, elektronları eşitleyeceğiz. Sonra bu iki tepkime, indirgenme ve yükseltgenme yarı tepkimesini topladıktan sonra ürün durumundaki maddelerin başındaki katsayıları asıl denklemde yerine yazacağız ve bu şekilde de sonrasında girendeki maddelerin katsayılarını bulacağız. Hidrojen ve oksijen elementlerini en sona bırakıyoruz denkleştirmeyi arkadaşlar. Çünkü hidrojen ve oksijen birden fazla maddenin içerisinde olabilir. O yüzden oksijen özellikle benim kontrol mekanizmam. En sona bırakacağım oksijeni ve oksijen sayıları iki tarafta eşitse denklemi doğru yaptığımı anlayacağım. Şurada bir tane denklem vermiş. Bu denklem üzerinden gideceğim ve denklemde ilk ne yapıyorduk? Denklemdeki elementlerin yükseltgenme basamaklarını buluyorduk. Elementer halde maddelerin yükseltgenme basamağı 0. Şuraya bakıyorum. Oksijen eksi 2 değerlikli. Sarıyla yazayım daha net görünür. Eksi 2 değerlikli. Hidrojen ametallere karşı artı 1 değerlik alıyordu. Burası eksi 6. Artı 1 yaptım artı 5. O zaman şuradaki azot artı 5 değerlik aldı diyeceğim. Bu tarafa geçiyorum. Yine oksijen eksi 2, azot artı 5 değerlik aldı. Değerliği değişmedi. Şuradaki bakır da artı 2 değerlik aldı. Buraya bakıyorum. Oksijen eksi 2. O zaman yük toplamının 0 olabilmesi için azotun artı 2 değerlik alması gerekiyor. Yine burada da oksijen eksi 2, hidrojen artı 1 değerlik alacak yükseltgenme toplamının yani yük toplamının 0 olabilmesi için. Şimdi indirgenen ve yükseltgenen yani elektron alan ve elektron veren maddeleri belirlemem gerekiyor. Bakıyorum bakır sıfırdan Artı 2'ye gitmiş. Ne yapmış? 2 elektron vermiş. Yani yükseltgenmiş değil mi? Yükseltgenen madde. Kaç demiştik? 2 elektron vermiş. Şimdi başka hidrojene bakıyorum. Hidrojen artı 1, azot artı 5, şurada artı 2. Buradaki artı 5 ama şurada artı 2'ye gelmiş. O zaman onu da göstereceğim. Şuradaki azot artı 5'ten artı 2'ye gitmiş. Artı 5'ten artı 2'ye gidebilmesi için yani eğer bir elementin yükü küçülüyorsa orada bir indirgenme vardır arkadaşlar. Burası indirgenme olacak. Bakıyorum artı 5'ten artı 2'ye gittiği için 3 elektron almış diyeceğim. Şimdi indirgenme ve yükseltgenme yarı reaksiyonları yazacağım. Yarı reaksiyon dediğim ne? Bakır sıfırdan bakır artı 2'ye gitti. Şimdi bakır buradaki yük denkliğini sağlamak için elektronu nereye yazmam gerekiyor? Elektron eksi yüklü bir şey. O zaman şurayı yok etmesi gerekiyor. Artı 2 elektron yazıyorum. Diğerine bakıyorum. Azot artı 5'ten nereye gitti? Azot artı 2'ye gitti. Şimdi yine yük denkliğini sağlayacağım. Bunlar artı yüklü. O zaman şuraya 3 elektron yazacağım. Bunları yazdıktan sonra neydi redoks tepkimelerin ana teması? Elektron, verilen elektron ve alınan elektron birbirine eşit olmak zorundaydı. O zaman şuradaki tepkimeyi 3 ile çarpacağım. Şuradaki tepkimeyi de 2 ile çarpacağım ki elektron sayıları eşit olsun. Çarpıldıktan sonraki halini yazıyorum. 3 bakır artı 2 artı 6 elektron. Burası azot artı 5 yüklüyken 6 elektron ve 2 azot artı 2 yüklü oldu. Şimdi eğer ki bir madde birinde ürünlerde, birinde girenlerde ise bir kere birbirini yok eder. Bu iki tepkimeyi topluyorum. Şuradaki 6 elektron birbirini götürdü. Çünkü burada üründe, burada girende. Şimdi bu tepkimeyi topluyorum. Net reaksiyonum neymiş? Şöyle 2 azot artı 5, bakır artı 2 ve 2 azot artı 2 diyorum. Şimdi şuradaki katsayıları asıl denklemde yerine yazacağım. Özellikle yukarıya 2 kere yazdım. Şimdi bakıyorum bakır artı 2 kaç tane olacak? Kırmızı kalemle yazacağım. Şuraya, hatta şuraya yazayım. Şuraya 3 yazacağım. Bakıyorum azot artı 2. Kaç geldi? Pardon, başka katsayısı 2. Şimdi bakıyorum. Çok özür dilerim. Birini de buraya, birini de buraya yazmışım. Şuraya 2 yazıyorum. Şimdi benim için bu taraftaki ve bu taraftaki atom sayıları birbirine eşit olmak zorunda. Ürünlerin atom baş katsayılarını yazdıktan sonra girenlere bakıyorum. Burada 3 tane bakır varsa burada da 3 tane bakır olacak. Azota bakıyorum. 6 azot burada var çünkü şurada 2 tane. 2 çarpı 3 6. 2 de burada var. Toplam 8 tane azot olması gerekiyor burada. O zaman şurayı 8 ile çarpıyorum. <clears throat> Geriye ne kaldı? Hidrojen ve oksijenim kaldı. Şimdi bakıyorum. Burada 8 tane hidrojen varsa öbür tarafta da 8 hidrojen olması gerekiyor. 2 ile çarptığımda 8 olacak. O zaman şuraya 4 yazıyorum. Ne demiştim? Oksijen benim kontrol mekanizmam. O zaman şimdi oksijenlere bakıyorum. Burada 24 tane oksijen var. Şuraya bakıyorum. 6 kere 3 18 burada. 2 burada 20. 4 de burada oksijen var. O zaman denklemim denkleşmiştir diyorum. Bu tepkimeleri sorarken size şöyle soruyorlar. Aşağıdaki redoks tepkimesi denkleştirildiğinde suyun katsayısı kaç olur diyorlar. Ya da yine aşağıdaki denklem denkleştirildiğinde ürün ve girenlerin katsayıları toplamı kaç olur diyorlar. Siz bu denklemi bulduktan sonra rahatlıkla bu soruları cevaplayabilirsiniz. Tekrar bir soru daha çözeceğim arkadaşlar. Daha iyi anlaşılması için. Çünkü redoks tepkimelerini normalde asidik ortamda denkleştirme, bazik ortamda denkleştirme bunlar kalktı. Sadece nötr ortam var. O da bu yaptıklarımız aslında. İşiniz kolay, daha kolay yapılıyor çünkü. Şurada yaparken ne yapıyorduk? Önce elementlerin değerliklerini yazıyoruz. Elementel halde 0 olmak zorunda. Şuradaki de aşağıya işte, buradaki de zaten. Hemen yazıyorum. Oksijen eksi 2 yüklü, bu artı 1 yüklü, azot artı 5 yüklü. Bu tarafa gidiyorum. Oksijen eksi 2 yüklü ise burası artı 5 yüklü. Buraya bakıyorum. Oksijen eksi 2 yüklü ise azot artı 2 yüklü. Oksijen eksi 2 ise burası artı 1 yüklü. Şimdi değişen elementlere bakıyorum. Şuradaki elementim sıfırdan artı 5'e gitmiş. Ne yapmış? 5 elektron vermiş. Yani yükseltgenmiş.
Şimdi başka elemente bakıyorum. Hidrojen artı 1 artı 1 aynı. Azot artı 5 artı 2. O zaman azotta da bir değişim var. Azot artı 5'ten artı 2'ye gitmiş diyorum. O zaman indirgenmiş. Çünkü yük basamağı azalmış. Kaç tane? 3 tane elektron almış diyeceğim. Şimdi burada şurada yazarken 1'e 1'di. Burada yazarken dikkat etmem gereken bir şey var. Şimdi şunu yazıyorum. Şu element nereye gitti? Artı 5 yüklüğe gitti değil mi? Artı 5 yüklüğe gitti. Ama burada bakıyorum 2 tane var. Bir kere iki tarafta da eşit olması gerekiyor atom sayı. O zaman şurayı baştan 2 ile çarpıyorum. Şurada yazmış olduğum 5 elektron bir tane element için geçerli. Ama burada 2 tane olduğu için artı 10 elektron yazıyorum. Şuradakinden biraz daha farklı. Şimdi buraya bakıyorum. Azot artı 5'ten azot artı 2'ye gitti. Ne yapacağım? Şuraya 3 tane elektron yazmam gerekiyor. Başka indirgenen, yükseltgenen elementim yok. Şimdi denklemdeki elektron sayılarını birbirine eşitlemeyeyim. Çünkü redoks tepkimelerinde alınan elektron sayısı verilen elektron sayısı her zaman eşit olacak. Hemen eşitleyelim. Burayı 3 ile çarparım. Burayı da 10 ile çarpıyorum. Çarptıktan sonra denklemleri bir yazayım. 6 antimon 3 artı 30 elektron oldu. Şurayı da hemen denkliyorum. 10 tane azot artı 5 artı 30 elektron ve 10 tane azot artı 2 yüklü ayrı. Birisi girende birisi üründe. Elektronlar birbirini yok edecek. Şimdi bu iki tepkimeyi topluyorum. Net tepkimeyi bulacağım. Hemen yazalım. Artı 10 N artı 5 artı 5 ve 10 tane N artı 2. Şimdi şuradaki denklemdeki katsayıları, şuradaki katsayıları asıl denklemde yerine yazacağım. Ama önce ürünlerinkini yazacağım. Çünkü ürünleri denkledikten sonra girendeki sayılara bakıyorum. Çünkü bir madde ikiden fazla yerde bulunabilir. Bakıyorum. Şurası 2 idi tabii ki. Hemen yazıyorum. En üstteki denkleme yazıyorum. Şuraya 3 yazdım.
Neden? Çünkü katsayısı 3. Bakıyorum azot artı yüklünün, artı 2 yüklünün katsayısı 10. Şimdi bunu yazdıktan sonra ürün denklemeye çalışıyorum. Bazen buradakiyle aynı çıkabiliyor ama bazen çıkmaya da biliyor arkadaşlar. O yüzden önce girenleri yazıyorum. Ürünleri burada yazdığıma göre denkliyorum. Şimdi bakıyorum kaç tane? 6 tane. O zaman buraya 6 yazıyorum. Ne kaldı elimde? Azot kaldı. Burada 10 tane azot var. O zaman getiriyorum şuraya 5 tane azot yazıyorum. Şimdi bakıyorum. Yanlış bir şey mi yaptım diye bakıyorum. Evet. Şimdi bakıyorum. Hidrojeni hesaplamam gerekiyor. Burada 5 tane hidrojen var. Bir yerde hata yapıyorum. Çünkü 5 bölü 2 çıkmaması gerekiyor. Bakıyorum. 3, 10 ile çarptım. 10 azot. Evet. Neden? Çünkü şurada dedim ki azot 10 tane dedim. Getirdim burayı 5 ile çarptım. Azot 10 tane ise bu tarafta da 10 tane olacak. O zaman şurayı 10 ile çarpmam gerekiyor. Şimdi bakıyorum geriye ne kaldı? Hidrojen ve oksijenim kaldı. Hidrojene bakıyorum. Burada 10 tane hidrojen var. O zaman ürünler tarafında da 10 tane hidrojen olması gerekiyor. Ama 2 ile çarptığımda 10 olacak. O zaman şurayı 5 ile çarpıyorum. Oksijenlere bakalım. Burada 30 tane oksijen var. Öbür tarafta da oksijen sayısı eşit mi bakalım. 3 kere 5, 15 oksijen burada var. Buraya bakıyorum 10 oksijen burada var. 5 ile çarptığımda 5 oksijen de burada var. O zaman toplam iki tarafta da 30 oksijen olduğu için denklemim denk diyorum. Birkaç tane daha soru çözeceğim bununla ilgili. Evet, bu konuyla ilgili iki tane daha soru çözeceğim arkadaşlar. Tahtaya yazdım. Redoks tepkimenin denkleştirilmesine devam ediyorum. Şimdi bakıyorum şu tepkimede biraz uzun bir tepkime. Önce ne yapıyorduk? Maddelerin değerliklerini buluyoruz. Şimdi bakıyorum bilinen maddeden bilinmeyeni bulacağım. Şimdi şuradaki kükürt alkal grubundadır. Eksi 2 yüklüdür. Burası eksi 2 yüklü oluyorsa burası artı 3 yüklü. Buraya geçiyorum. Oksijen peroksit olmadığı sürece ya da OF2 bileşiği olmadığı sürece eksi 2 değerlik alacaktı. Hidrojen ametallere karşı artı 1 değerlik alacaktı. O zaman azot artı 5 değerlik aldı. Geçen derste hesaplamayı öğrenmiştik. Şimdi buraya bakıyorum. Oksijen eksi 2 yüklü. Burada eksi 8 yük var. O zaman burası artı 1 yüklü. Burada da artı 3 yük var. Toplamı 0 olması için buranın artı 5 olması gerekiyor. Şuraya geliyorum, oksijen eksi 2 bu, artı 1, 8 burada, 6, o zaman şurası artı 6 yüklü. Azot, pardon, oksijen eksi 2 ise azot artı 4, eksi 2 ise artı 1 değerlik alacak diyorum. Şimdi hangisi indirgenmiş, hangisi yükseltgenmiş bir bakalım. Şuradaki element artı 3 yükten artı 5 yüke gelmiş değil mi? O zaman bu ne yapmış? Yükseltgenme basamağı arttığı için yükseltgenmiş diyorum ben buna. Yükseltgenmiş. Bir tane element 2 elektron vermiş. Şimdi bakıyorum başka hangisi var? Hidrojen değişmemiş, azot değişmiş, kükürt de değişmiş. Bunları da bulmam gerekiyor. Şimdi hemen hesaplıyorum. Şuradan eksi 2'den nereye geldi? Artı 6 yüke geldi değil mi? Eksi 2'den artı 6 alabilmesi için 8 tane elektron. Çünkü eksi 2 artı 8 6 yapacağı için 8 elektron vermiş diyeceğim. Yani vermişse yükseltgenmiş olmuş. Şimdi azota bakıyorum. Artı 5 yükten, çok karışık olmadı inşallah. Artı 5'ten artı 4'e geldi. Bu ne yaptı? İndirgendi değil mi? Bir elektron aldı. Yani indirgendi. Burada birden fazla yükseltgenen madde var. O yüzden dikkat edeceğiz. Hemen bakıyorum, yazıyorum, yarı tepkimeleri yazıyorum şurada. Önce şundan başlıyorum. Şurayı unutmayın arkadaşlar. Burayı unuttuğunuz zaman yanlış yapıyorsunuz. Çünkü bunu unutunca bu tarafta da bir elementi denkliyorsunuz. O yüzden hata veriyor. Hatalı çıkıyor sonuç. O zaman şuraya 2 element yazacağım. Bakıyorum bir tanesi 2 elektron vermişti. 2 tanesi şu artı 3 yüklüydü. Özür diliyorum, şu yüklerini de yazayım. Şu artı 5 yüklüydü. Bir tanesi 2 elektron vermişti. 2 tane olduğu için 4 elektron yazacağım buraya. <clears throat> Şimdi şuraya geliyorum. Kükürt, yine şunu unutmuyorum. Eksi 2 yükten kükürt nereye geldi? Kükürt artı 6 yüke geldi. Şimdi burada 3 olduğu için şurayı bir kere 3 ile çarpıyorum. Çünkü atom sayılarım eşit olmak zorunda. Bir tanesi 8 elektron vermişti. 3 tanesi 24 elektron vermiştir arkadaşlar. Bu yükseltgenmiş. Şu ikisi yükseltgenme tepkimeleri. Şimdi indirgenme tepkimesini yazıyorum. Azot artı 5'ten artı 5'ten azot Artı 4'e gitti. Kaç elektron? Bir elektron aldı. Yükseltgenme ve indirgenme de alınan ve verilen elektronlar birbirine eşit olması gerekiyordu. Burada kaç tane elektron var? 28. O zaman şurayı 28 ile çarpıyorum. Şimdi çarpılmış halini yazacağım aşağıya. Şunlara hiçbir şey yapmadım. Sadece verilen elektronu ekleyebilmek için burayı 28 ile çarptım. O zaman hemen şu yukarıdakini yazıyorum. Artı 3, artı kükürt eksi 2, artı 28 tane N artı 5. Sonra bu tarafa geçiyorum. Şu elektronlar 28 elektron, 28 elektron olacağı için tekrar yazmıyorum. Artı 5, artı 3 kükürt artı 6 ve 28 tane N artı 4. Şimdi ne yapıyordum? Şu net tepkimeyi buldum. Bu net tepkimedeki ürünlerin katsayılarını asıl denklemde yerine yazıyorum. Bakıyorum şurası 2'ymiş. Şunu yazdım. Sarıyla mı yazsam acaba karışmasa? Şöyle. Şurayı yazdım. Şurası 2. Burası 3. Buraya bakıyorum. 28 tane var. Şimdi ürünleri yazdıktan sonra girenlerdekileri eşitlemeye çalışıyorum. Bakıyorum bu elementler 2, 2. Buna bir şey yapmama gerek yok. Kükürde bakıyorum 3, 3 tane. Buna bir şey yapmama gerek yok. Burada azot 1 tane, burada 28 tane. O zaman getiriyorum. Şurayı 28 ile çarpıyorum. Şimdi bunu çarptıktan sonra bakıyorum hidrojene. Hidrojen kaç tane burada? 28 tane. Şurada 6 hidrojen var. Değil mi? Şurada da 6 hidrojen var. 12 hidrojeni burada, yani okun öbür tarafında. Burada 12 hidrojen var ama 28 hidrojen olması gerekiyor. Çıkartıyorum. Kaç kaldı? 14 tane hidrojen olması gerekiyor. O zaman 12'si burada olduğuna göre 14 hidrojeni şurayı 7 ile çarparsam diyorum, hidrojeni de eşitlemiş olurum. Oksijenleri de sayarsanız birbirine denk çıkacaktır arkadaşlar. Yani şu indirgenme ve yükseltgenme birden fazla elementte gerçekleşebilir. O yüzden dikkatli gidiyoruz. Bir soru daha yapacağım. Sanırım nefesim kesildi. Yine yükseltgenme basamaklarını yazıyorum üstüne. Kırmızıyla yazacağım. Şuraya bakıyorum. Sodyum 1A grubunda. Artı 1 yükten başka alabilme şansı yok. Oksijen eksi 2 yüklü. 3 kere 2 eksi 6. 1 çıkarttım, o zaman şurası artı 5 yüklü oldu. Bakıyorum burası eksi 2 yüklüyse 2 kere eksi 2 4. O zaman şurası artı 4. Neden? Toplam yük 0 olacaktı bileşiklerde. Burada eksi 2 ve artı 1 yüklü oldu. Şuraya bakıyorum. Eksi 2 yüklü bu oksijen artı 1 yüklü. O zaman kükürt şurası 8. Eksi 8 artı 2'den artı 6 yüklü çıkması gerekiyor. Buraya bakıyorum. Eksi 1 yüklü artı 1 yüklü. Hangileri değişmiş bakıyorum. Sodyumda bir değişim var mı? Artı 1'den artı 1'e herhangi bir değişim yok. Klora bakıyorum artı 5'ten eksi 1'e gitmiş. Klor bir kere benim indirgenme yükseltgenme tepkimelerinden bir tanesi. Kükürte bakıyorum artı 4'ten artı 6'ya gitmiş. Önce şu kükürtü yazıyorum. Artı 4'ten artı 6'ya gitti. Yükseltgenme basamağı ne yaptı? Büyüdü. O zaman yükseltgendi burası. Kaç tane elektron? Artı 4 artı 6. 2 elektron verdi. Şimdi klora bakıyorum. Artı 5'ten eksi 1'e gitti. Artı 5'ten eksi 1'e gidebilmesi için 6 elektron alması gerekiyor arkadaşlar, değil mi? Buna 6'dan eksi yüklü bir şey eklerseniz eksi 1 olur. Elektron aldığına göre burası indirgendi diyeceğiz. Şimdi yarı reaksiyonları yazıyorum hemen. Şuraya yazacağım. Neydi? Klor artı 5'ten klor eksi 1'e gitti. Elektronu ne tarafa yazıyorum? Buraya yazıyorum. Çünkü eksi 1 yüklü olacak. 6 elektron diyorum. Diğerine bakıyorum. Kükürt artı 4'ten kükürt artı 6'ya gitti. Elektronu nereye yazıyorum? Buraya yazıyorum. Neden? Çünkü yükseltgendi dışarıya elektron verdi. 2 elektron yazıyorum. Şimdi elektron sayılarını eşitliyorum. Alınan verilen elektron sayısının 1 olması gerekiyor. O zaman şuraya 3 yazdım. Şimdi şunu 3 ile çarpılmış halini direkt aşağı. Bunu hiçbir şey yapmadığıma göre klor artı 5 var elimde. Artı 3 tane kükürt artı 4 iyonu var. Şuraya hiçbir şey yapmadım. Klor eksi yüklü. Burayı 3 ile çarptığım için artı 3 kükürt artı 6. Şurada ve şurada 6 elektron. Biri ürünlerde biri girenlerde olduğu için onlar birbirini yok edecek. Şimdi asıl denklemde yerine yazıyorum. Kükürt bakıyorum şuraya 3 yazmam gerekiyor. Klorunkine hiçbir şey yapmadım. O zaman şimdi denkleştiriyorum. Burada kükürt 3 tane ise burada da 3 tane olacak. Zaten burada da 3'tü aslında. Şuraya 3 yazıyorum.
Geriye hidrojen ve oksijenim kaldı. Şimdi hidrojene bakıyorum, bu tarafta kaç tane? 3 kere 2, 6 tane hidrojenim var. Başka hidrojen kaynağı yok. O zaman bu tarafta da 6 hidrojen olması gerekiyor. Şurayı 3 ile çarpıyorum. En son oksijenim kaldı. Oksijenleri de ekleyeceğim. Bakıyorum 3 oksijen burada, 6 oksijen burada, 9, 3 tane daha 12 oksijen var. Bu tarafa bakıyorum. 4 kere 3, 12 oksijen var. Oksijen sayım benim kontrol mekanizmam olduğu için o zaman yaptığım işlem doğru diyorum. Burada size işte derler ki H2O'nun katsayısı kaç? Aşağıda verirler size. H2O'nun katsayısı kaç? Ya da giren maddelerin katsayıları toplamı kaç? Ya da bütün maddelerin katsayıları toplamı kaç diye sorabilirler arkadaşlar. Sizin de soru çözmeniz gerekiyor çünkü biraz pratik yapınca daha kolay yapılabilen bir şey. Çok karışıkmış gibi görünüyor aslında, bulmaca gibi bir şey. Birkaç tane çözdüğünüzde anlayacaksınız. Bu dersim şimdilik bu kadar. Kendinize dikkat edin. Sizi seviyorum. Arrivederci.